Şu an içinde bulunduğumuz sergi aslında birinci serginin devamı niteliğinde bir sergi. Biliyorsunuz birinci sergi Daha Derine isimli bir sergiydi. Biz Yerebatan Sarnıcı'nın esas önemli potansiyelinin bir yeraltı yapısının insanla kurduğu psikolojik derinlikli ilişki olduğunu düşünüyoruz. Burada tabii çok önemli bir tarihsel mekan. Bu tarihsel mekanın tekniğini, mimarlık tarihini ya da kültürel başka türlü fikirlerini düşünmek, bunu teknik olarak konuşmak çok önemli. Ama bizce Yerebatan Sarnıcı'nın en önemli potansiyeli bir yeraltı yapısının insanda yarattığı psikik, toplumsal duygular. Bu bakımdan Daha Derine sergisinde ilk önce altlığını insanlığın bir çeşit ölmeden önce ölme deneyimi olarak yer altına inme pratiğiyle ilişkilendirmiştik. Daha önce de anlatmıştık bunu. Bu dünya tarihinin iki büyük metnine gönderme yapan bir sergiydi. Birincisi Dante'nin İlahi Komedyası. Orada bir yaşam halinde yerin altına inip oradaki deneyimlemeyle üzerine bir erginlenme pratiğiydi. İkincisi de bizim için çok çok daha anlamlı olan Camaspname denilen bizim toplumumuzun, kültürümüzün ürettiği bir önemli bir metin. İçinde Şahmaran masalının olduğu, bugün masal dediğimize bakmayın bunlar batın metinlerdir ve içinde çok önemli kültürel izler taşırlar. Bu iki metnin meselesi. Camaspname'de de yine orada da yer altına inildiğinde karşılaşılan bir Şahmaran ve başka bir diyara yolculuk. Şimdi bu başka bir diyara yolculuk meselesi bizim için evrensel bir konu. Yerebatan Sarnıcı'nın bu potansiyeli de hakikaten bizim için kültürel, zamansal bir şeyin çok ötesine gönderen bir potansiyel taşıyor. Daha Derine sergisinden sonra bu defa mekanda yine çağdaş sanatla ilişki kuracak bir fikir ve proje üzerine çalışmaya başladık. Tabii birinci serginin olağanüstü ses getiren, dünya kamuoyunda ilgi gören yaklaşımı, Yerebatan Sarnıcı'nın şu an bu gördüğü potansiyel ilgiden ötürü bize çok fazla proje teklifi gelmeye başlamıştı. Sayın Beranek'in sergisi de bu şekilde Çek Cumhuriyeti Başkonsolosluğu tarafından bize önerildi ve burada olmak istediklerini ilettiler. Sonraki günlerde çalışmaya başladık ve karşı karşıya kaldığımız tematik kurgu bizim için çok anlamlıydı. Çünkü şu an sergide de göreceğiniz üzere Yeraltının Kapıları bu defa sergimizin adı. Bizim yer altında formla ilişkili olan Yerebatan Sarnıcı gibi bir yerde çağdaş sanat vesilesiyle konuştuğumuz nedir? Birinci konu şu, bu bir geçiştir. Yani Bir boyuttan bir başka boyuta geçmenin teknik faydası ya da teknik fırsatı oyuklar, delikler, kapılar, açıklıklar ya da bu örnekte olduğu gibi çukurlar, kuyular. Sanatçının eserlerinde bunu çok sıklıkla göreceksiniz. Kıvrımlar ve oyuklar üzerine bir özel bir arayışı olan bir sergi bu. Sanatçı bu boyut değiştirmeyi ve alan açmayı kendi eserlerinde geçişleri olan, yeknesak duvarlaşmış ya da kapalı olan yapılar değil, açık yapılar, kaçışı olan yapılar olarak vurgulamış. Bizim için bu birinci konu, yani kaçışı olması, geçişi olması konusu. İkinci konu da yansıtma. Çünkü Yerebatan sarnıcına iyi baktığınızda burada suyun üzerindeki yansıtma, yukarıdaki ışığın yansıtması, bütün bu formlar aslında bize opak yüzeyi olan, hem saydam hem de yansıtıcı yüzeyleri olan malzemelerle beraber Yerebatan Sarnıcı'nın yepyeni bir boyut yaratacağını düşünüyorduk. Yerebatan Sarnıcı'nı gezenler en iyi açıların derinliğine bir gölge ya da yansıma üreten alanlar olduklarının farkındalar ve o noktalardan bakmayı çok seviyorlar. Bu aslında Yerebatan Sarnıcı biliyorsunuz İstanbul folklorunda yerin altında kaybolmuş bir saray gibi düşünülür. O yüzden çok uzun yıllar Yerebatan Sarayı diye kodlanmıştı. Yani yerin altında kaybolmuş ve çökmüş bir medeniyet ve onun da bir saray olduğu fikri çok ilginç bir bilişsel bir konu. Yani yer altında bir dünyanın başka bir boyutun, başka bir mekanın gizlenmesi. En başta verdiğim hem Dante hem Camasname meselelerinde de yer altında kayıp bir yere ulaşmak, başka bir evrene geçmek konusu açısından önemli. Bu sergi açısından da bizim yer altında bir katmanın dışında bir katman daha var. O nedir? Suyun üzerinde yansıyan, aşağıda belli belirsiz olduğunu varsayacağımız yansımadaki diğer katmandaki daha alttaki evren. İşte Beranek'in eserleriyle beraber bu yansıtma yüzeyi bizim için Yerebatan Sarnıcı'nda bu defa yansıyan noktalar ve evrenler fikrini getiriyor. Üçüncü konu, aslında bu da çok keyifli bir konu. Yerebatan Sarnıcı bir geometrik form alanı. Yani Roma döneminden beri geometrinin mimarlıktaki eşsiz bir hissiyatı vardır biliyorsunuz. Burada sütunların dikeyliğinden, o düşey hatlardan, yatayda yürüyen yollara, ufuk çizgisine kadar ya da kubbenin verdiği yarı dairesel kavislere kadar sizi temel geometrik formlar karşılar. Bunların tamamının içine bozulmuş formlar ve geometriler koyduğunuzda bu apayrı bir ilişki sağlayacaktı ve şu an sergide olan eserlerde bükülen yüzeyler, geometrik formu dinamik hale gelmiş, statikteki bu malzemenin yepyeni bir alana geçtiği malzemeler. Böylece sanat yoluyla hem formu hem içeriği hem de ruhsallık ve aslında duygusallığa ilişkin bir çağrışım yapan bir sergiyi açmış olduk. Bizce bu sergi Yerebatan Sarnıcı'nda daha derine sergisindeki iddia ettiğimiz İstanbul'da yerin altında bir dünya daha var fikrini çok destekleyen bir sergi. Duygusu olan bir sergi, fikri olan bir sergi. Bundan sonra da benzer temalarla yine yeraltı dünyası fikriyle ilişki kuracak sergilere devam edeceğiz.